Yalnız bu şey kasap yanasa iyi. Kasap.
Doğu ve Güneydoğu'nun e, ve daha doğrusu Türkiye'nin birçok bölgesine e, üzümüyle hitap eden Elazığ Hoşköy'ündeyiz. Hoşköy'ü insanı belirttiğiniz gibi de e, yüzde doksan beşi üzüm e, üreticiliğiyle iştigal etmektedir. Bu sene de e, bir Temmuz itibariyle e, İlkeren ve Prima çeşitlerimizi piyasaya hazırlamış ve sunmuş bulunmaktayız. E, bu sene havaların biraz kurak gitmesi sebebiyle su sıkıntımız olsa da ama her şeye rağmen e, mamullerimizi yetiştirdik. Piyasaya hazır vaziyette. bir Temmuz itibariyle dediğim gibi e, aralığın sonuna kadar hasatımız devam edecek. Doğu ve Güneydoğu'nun tamamı, İç Anadolu bölgesi, e, Ege bölgesi, e, Karadeniz, Türkiye'nin birçok yerine hitap etmekteyiz. Bu yıl, geçen yıl itibariyle de yurt dışına ihracatımız başlamıştır. E, Doğu bloku ülkelerine, özellikle Moldova, Ukrayna, Romanya e, gibi. Bu sene de bu şekilde devam edecektir. Bu sene işte dediğim gibi biraz e, İklimsel olarak kuraklık olsa da gene de işte kuyu ve sondajlarla suları idare ettirmeye çalışıyoruz. E, hasat, hasatta sorun yok. Gene aynı derecede devam ediyor. İnşallah daha da iyi de olacak. Elazığ genel olarak e, yüz yirmi bin dönüm arazi üzerinde yaklaşık iki yüz bin iki yüz elli bin ton civarı üzüm üretilmektedir. Kayıtlara geçen ve geçmeyen tabi bazı S K S sistemlerine göre fark ediyor. E, bu aslında düşük bir oran. Bunun sebebi de e, bir kısım üreticilerimizin e, şarap üzere uğraştıkları için o üzümlerde biraz hasatlarda düşüklük oluyor tonajlarda. E, sofralık üzümlerde to-, e, dönüme dört, dört buçuk beş ton civarı vermektedir. Bu da çiftçimiz için gayet güzel. İnşallah fiyatlar da uygun olur. E, pandemi biraz etkilese de inşallah fiyatlar daha uygun olacak. Biraz daha çiftçimizin yüzü güler inşallah. <laughs> Ben kendim bildim bileli üzüm iki buçuk üç lira. E, bu sene de herhalde o civarlara devam edecektir. Tabii fiyatın çok güzel oluşu, e, bizim işimize çok da gelmiyor aslında. Çünkü üretici de evet ister fazla fiyata satma, satmayı ama sonuçta bir de bir tüketicisi bölümü var bunun. E, alım gücü insan, e, düşük olan insanlar da düşünmek lazım. Yani üç dört civarı bizim için iyidir. İnşallah da bu seviyelerde olur. Sen sağına ben soluna. Evet.